Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Yepyeni bir Clash of Clans bölümü ile karşınızdayım dostlarım. Bugün İnşaatçı Üssü 2.0 güncellemesi hakkında ilk detayları paylaştılar. Evet dostlarım, ben de şaşırdım şahsen. Çünkü bu haber birazcık erken gibi geldi. Çünkü Clash of Clans ekibi İnşaatçı Üssü 2.0 güncellemesinin ne zaman geleceğine dair şu açıklama yapmışlardı. 2023'ün ilkbaharı. Bu da Mart ile Nisan aylarına denk geliyor. Ve şu an ben bu videoyu 31 Ocak 2023'te çekiyorum. Yani nereden bakacak olursak 1,5 ay gibi bir süre var. Şimdi bu ilk detaylarda ilk oynanış videoları var. Evet, İnşaatçı Üssü 2.0'dan görseller göreceğiz, oynanışlar göreceğiz. Onun dışında oyun tasarımcılarının yorumları var. Onları aktaracağım ama en önemlisi oyun içi oynanışlar arkadaşlar. En önemlisi bu. Hadi bakalım güncelleme detaylarına geçiyoruz. Ama bir şey unuttunuz. Evet, abone olup like atmayı. Hadi bekliyorum, abone ol. Şimdi hemen buradan hızlı bir şekilde açtım dostlar. Oluşturucu üstü 2 yazıyor. Daha fazla kahraman birlik başlığı altında getirmişler. Zaten tarihte görüyorsunuz 31 Ocak 2023. Şimdi şuraları geçiyorum arkadaşlar. Burada önemli olan şu kısım var. Bu kısmı hızlı bir şekilde özet geçeceğim. Ondan sonra oynanış videolarına geçeceğiz. Çünkü bu kısımlar da aşırı derecede önemli. Şimdi burada iki oyun tasarımcımız var. Birisinin adı Alex, diğerinin adı da nerede lan? Alex ve Simoa. Ben Simon diyeceğim kısacası. Çünkü ismini telaffuz edemiyorum. Alex ve Simon kardeşimiz bu İnşaatçı Üssü 2.0 hakkında sürekli denemeler, nasıl daha iyi hale getirebiliriz gibi çalışmalar yapıyorlar ve bir konuda böyle anlaşmış gibiler. Çünkü daha beta aşamasında. Burada kısaca şunu demişler. İki ana şeyi deniyorlar. Yani iki ana şey üzerinde odaklanmış durumdalar. Bir tanesi az güçlü birliğe sahip olmak ve diğeri ise daha fazla birliğe aktif olarak tetiklenen yetenekler vermek. Şimdi bu cümle çok önemli. Daha fazla birliğe aktif olarak tetiklenen yetenek. Evet, tetiklenen yetenek bir yerden bana tanıdık geliyor. Şimdi hemen buradan oyunumuzu açacağız. Buradan tetiklenen yeteneklerden bir tanesi nerede var biliyor musunuz? Evet, İnşaatçı üssünün kahramanında, yani şuradaki savaş makinamızda. Şimdi savaş makinamızı bıraktığımız zaman hemen özelliğini basıyoruz ve burada hemen şu aşağıda asker gönderme çubuğunda böyle bir sayaç başlıyor. O sayaç bitene kadar tekrardan arkadaşlar yeteneğini aktif hale getirebiliyoruz. Burada 3 kere vuruş hakkı var savaş makinamızın ve 3. hakkını kullandığı zaman hemen bitiyor. Bakın tekrardan yeteneğini tetiklemiş oldum. Şöyle hemen bir vuruş daha yapsın bakayım şöyle. Hadi abicim, güzel, istesek gitmez ha Tesla'ya. Ve 3. hakkını kullandı ve özelliği bitti. Şimdi bir süre daha bekleyeceğiz ve şuradan tekrardan özelliğini tetiklemiş oldum. Evet, bu o arkadaşlar. Burada bahsetmiş olduğu tetiklenen yetenek bu. Şimdi bu iki cümleden ben şunu anlıyorum. O zaman kullandığımız askerlere de bunun gibi özellikler, yetenekler gelecek ve bu yetenekleri kullanabileceğiz. Kullandıktan sonra bir süre bekleyecek, dolacak özelliği ve tekrar kullanabileceğiz. Aynı savaş makinesinde olduğu gibi. Onun altında şunu demişler. Saldırılarda daha az ama daha güçlü birliklere sahip olmanın gerekçesi, bir gerekçe de sunmuşlar, güzel. Bu işleri biraz daha az spam hale getirmek. Evet, biliyorsunuz şu anki inşaatçı üstünde Direkt OP bir saldırıdır. Öfkeli barbar, top arabası, dev bir de bombacı. Direkt bunları spamlıyorsunuz. Köy düşerse zaten 3 yıldız alıyorsunuz. Köy düşmese de %80, %90'a kadar bir yıkım oranı alıp spam saldırı yapıyorsunuz ve tekrardan üstünüze, köy üstünüze geri dönüyorsunuz. Bunun önüne geçmek istiyorlar. Bunun aynısı arkadaşlar balonda da var. İskelet balonunda da var. Süper Pekka saldırısında da var. Ondan sonra gece cadısı saldırısında da var. Hani birçok saldırıda bunlar da var. Bunun önüne, yani spam saldırının önüne geçmek istiyorlar. Şimdi Alex ve Simon abicimiz bir sürü farklı seçeneği denediler. Hatta bu gönderme çubuklarında sadece bir askere kadar düşürmüşler. Hatta her yuvada en fazla bir birliğe sahip olmanın nasıl bir şey olduğunu deneyecek kadar aşırıya gittiler. Yani kısaca şunu demeye çalışıyorlar. Her şeyi deniyorlar. Hemen onun altında bir şey daha yazmışlar. Sahadaki, yani saldırı sırasındaki birliklerin sayısını azaltmamızın bir başka nedeni ise inşaatçı üssü birliklerini daha kahramanımsı hale getirmek. Biliyorsunuz ki herkesin böyle konsept fikirlerde olsun, yorumlarda olsun sürekli inşaatçı üssüne bir yeni kahraman gelse nasıl olur yorumuna aslında bir cevap gibi bir şey. Adamlar yeni bir hero getirmek yerine askerleri kahramana çevirmişler. Bence güzel olmuş. Ayrıca şurada bir şey demişler. Alex ve Simon ayrıca yetenekleri tetiklemek için farklı kontrol şemaları deniyorlar. Yani daha farklı saldırı taktikleri de gelebilir. Saldırı mekanizmaları da gelebilir. Bunu söylüyorlar. Ve yeteneklere sahip doğru sayıda birliğin ne olacağını bulmaya çalışıyorlar. Dediğim gibi bunlar daha beta deneme aşamasında, her an her şey değişebilir. Ve burada arkadaşlar bunu şimdi söylesem anlatsam pek anlamayabilirsiniz. Çünkü burada birazdan saldırı görsellerini gördüğünüz zaman daha iyi anlayacaksınız. Yine de ben okuyacağım. Anca yetenekleri tetiklemek için, yani şöyle söyleyeyim, savaş makinesinin yeteneğini kullanıyorsunuz ya, onu iptal edemiyorsunuz ta ki sıfırlanana kadar. Burada diyorlar işte ancak yeteneği tetiklemek için konuşlandırılmış bir birliği doğrudan dokunmanıza izin vermenin ekstra bir seçenek olup olmayacağını hala araştırıyoruz. Yani siz askeri konuşlandırdınız, özelliğini bastınız da siz onu iptal edebilir misiniz, edemez misiniz? Bunu söylemeye çalışıyorlar. Daha onun üzerinde araştırıyorlar, çalışıyorlar. Şimdi burada diyor ki neden bu videoyu bir göz atmıyorsunuz? Bir ön izlenim videosu. Burada zaten gönderme çubuğunda farklı farklı şeyler var. Bunları da göstereceğim. Şimdi Builder Base, yani inşaatçı üssü 2.0 burada hemen, Allah ses çok yüksek. Şunu bir tık kısacağım. Şimdi dostlar burada teker teker askerleri inceleyeceğiz. Bakın. İlk etapta ne yaptı? İlk etapta ne yaptı? Burada direkt hemen askeri bıraktı. Bir de burada arkadaşlar slotlara isimlendirme vermişler. Gördüğünüz üzere 6, 5, 4, 3, 2, 1 diye. Şimdi burada 4. slotta, yani 4. bölmedeki top arabasını bırakmış. 5, 6, tamam. Şimdi burada direkt özelliklerini, yeteneklerini kullanabildiğini nasıl anlıyor? Çünkü burada gönderme çubuğu yeşil olmuş. Şöyle bak, kullandı. Hemen ne oldu? Buradaki top arabaları konuşlandı. Olduğu yere çöktüler arkadaşlar. Belli bir süresi var. Bu süre içerisinde ne oluyor? Bir havan topuna dönüşüyorlar. Havan topu gibi böyle uzun menzilli oluyorlar arkadaşlar. Daha uzaklara sıkabiliyorlar. Şimdi tekrardan süreleri bitti, özellikleri bitti. Hareket haline geçtiler. Bakın şu normal top arabası gibi hareket ediyorlar ya. Bak özelliklerini kullandığı tekrar. Bakın nasıl oluyor. Bir havan topu gibi daha uzun mesafelere sıkabiliyorlar.
Gördünüz mü? Çok ilginç. Savaş makinesi aynı savaş makinesi. Şimdi gelelim buraya. Burada bombacımız var. Bombacı diyor ki favorilerimin arasında aynı bir atıcı gibi sektiriyor bombalarını. Bak özelliğini kullanacak şimdi. Özelliğini kullandı. Bak kırmızı bir topa dönüştü. Attı bomba ve sekiyor. 3 kere sekiyor. Aynı süper atıcıda olduğu gibi. Güzel bir birleştirme olmuş. Şimdi burada devinki biraz daha farklı. Sanki etraftaki bombaları tetikliyor gibi hissettim ben. Özelliğini direkt kullandı burada arkadaşlar. Ve bebek ejder var burada. Bebek ejder de direkt bir bomba etkisi yaratıyor. Bir saldırsın çok güçlü hale getiriyor. Bakın özelliğini kullanacak. Direkt şeye bakın. Buradaki yıldız laboratuvarına bakın. Böyle bir hasar verdi. Toplu hasar verdi burada. Burada duvarların canı neredeyse yarıya kadar düştü. Onun dışında buradaki okçu kulesi bayağı ciddi bir hasar yedi dostlar. Onun dışında bak birazcık ilerleteceğim. Top arabaları yine konuşlandı. Aynı havan gibi sıkıyor. Gayet güzel. Özellikleri bitti ve tekrardan ayaklı hale gelecekler. Özelliklerini kullanılırsa eğer ayaklı hale gelebilir. Kullanmadı. Tekrardan bak şuraya birazcık geriye alacağım. Deve odaklanmanızı istiyorum. Devin özelliğini kullanıyor. Bak böyle bir çember oluşuyor ve bu çemberin etrafında ne yapıyor abicim? İşte o devin özelliğini bir türlü çözemedim. Top arabasınınkini çözdük. Bebek ejderinkini çözdük. Bombacınınkini çözdük. Bir de devinki var. Daha bir de diğer askerleri göstermiyorlar sürpriz olsun diye. Bakar mısınız? Çok iyi. Ayaklı hale getirdi top arabalarını. Güzel. Tekrardan konuşlandırdı. Aynı havan gibi sıkıyor. Güzel. Güzel. Değişik olmuş. Gerçekten alışılmışın dışında bir şey bizi bekliyor. Daha bu da beta. Bilginiz olsun. Devi bıraktı. Top arabasını konuşlandırdı. Gayet güzel. Dev önden gidiyor. Güzel. Bayağı top arabası almış. Ve burada istediğiniz askerleri dostlar direkt devin arkasından ya da savaş makinesinin arkasından yönlendirebiliyorsunuz. Diğerlerini isterseniz orada bekletebilirsiniz. Özellikleri şu an tekrardan kullanılabilir halde. Yeşil oluyor çünkü. Güzel ya. Vallahi beğendim ha. Harbiden. Baksanıza. Bayağı uzaktan sıkıyorlar dostlar. Bir tanesi var çifte topa kadar hasar veriyor. Bayağı menzilini arttırmışlar. Güzel. Şöyle tekrardan ayaklı hale getirdi top arabalarını. Artık indirme vakti oradaki çifte topu. Şimdi burada tekrardan konuşlandırdı. Güzel. Hızlı bir şekilde oradaki okçu kulelerini ve merkez binayı almaya çalışacak. Güzel, merkez binayı da güzel bir şekilde indirdi. Sağdan da bir tane top arabası bindirme yapıyor. Güzel, onu da konuşlandırdı. Tekrardan bir saldırı yapacak. Bu saldırıda <laughs> Simon'ın Marex'in favorisi olan bombacıları kullanacak. Diyor ki benim favorimdi. Çünkü gerçekten inanılmaz bir şey. 3 kere yüksek hasar veriyor üst üste sektirerek bir de bombasını. Bak özelliklerini kullandı bombacının. Tak tak tak, gayet güzel. Bunu kullandı tabii, bunun ultisinin yeteneğinin arkadaşlar dolma süresi birazcık daha top arabasına göre yavaş oluyor. Ama önemli değil. Kullanımı gayet iyi. Baksanıza. Hemen tekrardan top arabalarını konuşlandırdı.
Ve tekrardan bombacıları kullanacak. Bir tanesini kullandı. Sektiriyor gördüğünüz üzere. Diğerini de kullandı. Gayet güzel ya. Mükemmel bir şey bence. Bence diyorum mükemmel bir şey. Burada devinin özelliği duruyor bak. He, anladım. Dev de arkadaşlar etraftaki tuzakları tetikliyor. Bir dakika. Bak. Özelliği kullandığı gibi bak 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 izle. Özelliği kullandığı gibi şöyle biraz bak. Hep özelliği kullandı. Orada normalde bomba var şu köşede ve bombayı herhangi bir şey tetiklemiyor. Ama özelliğini kullandığı zaman <laughs> bomba tetikleniyor. Etraftaki bombaları etkisiz hale getiriyor. Süper ya, çok güzel düşünülmüş. Bak harbiden diyorum, objektifim bu konuda, ben beğendim. Gerçekten beğendim. Güzel. Acaba diğer askerler ne gibi özelliklere, yeteneklere sahip olacak? İnanın bilmiyorum. Yani düşünsenize, normal ana üssümüzde süper birlikler geldi. Süper birliklerin içerisinden oldu. Süper barbara yetenek geldi. Öfkeli hale geldiler. Okçular uzun menzilli hale geldi. Ondan sonra atıcımız 3 kere vurur hale geldi. Cadımız daha büyük iskelet ve daha güçlü dayanıklı iskeletler getirir hale geldi. Valkyrie öfke küresi eklendi. Ne bileyim, bir sürü şey eklendi. Bence güzel olmuş. Şimdi hızlı bir şekilde yazımıza tekrardan geri döndüm. Buralara geçiyorum. Çok önemli yazılar değil. Burada arkadaşlar bir kısma daha değinmek istiyorum. Bunların hepsinin daha çok erken olduğunu, geliştirme aşamasında olduğunu, oynanmaya hazır olmadan önce birçok şeyin de değişeceğini unutmayın demişler. Ve burada diyor ki açıklayabileceğim bir sonraki yazımda çok uzun sürmez. Yani diğer güncelleme spoilerlarını da Clash Tuber kanalından yakında öğrenirsiniz diyor burada. Zaten İnşaatçı Üssü 2.0'ın geliştiren birlikte değişecek bir şey de bu versus'lar, yani VS'lerin de kaldırılacağını bunu ilk başta söylediler. Bu VS'ler kesin kalkacak. Şimdi bu VS'ler kalkacağı için kendimiz köy mü arayacağız? O da ayrı bir mesele. Önümüzdeki günlerde bence bir şey söyleyeyim mi? Şubat ayı boyunca İnşaatçı 2.0 güncellemelerini direkt 2.0 diyeceğim arkadaşlar kısa kesmek için. Bu 2.0 güncellemelerini Ocak ayı boyunca paylaşacaklar. Ondan sonra Mart ayı geldi mi güncellemeyi çakacaklar. Sizce? Ben böyle hissediyorum. Ben Şubat ayı boyunca bol bol 2.0 güncellemesi göreceğimizi düşünüyorum. Bence diyorum. Neyse, bunu göreceğiz dostlar. Bu videomuz da bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım like atıp abone olmuşsunuzdur. Bir sonraki bölümde <laughs> görüşürüz. Adios amigo. Bye bye.